İmam Çakmak ve Nurullah Doğan'ın kayınvalidesi Fatime Kavak vefat etti. Cenaze namazı namazının saati Denizler Mahallesi'nde kılınacaktır. Merhumlara Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileriz. Belediye Başkanlığından Beyazıt ve Doktor Mehmet Akarsu mahallelerindeki doğalgaz çalışmaları ile ilgili olarak bugün saat on yedide Haydar'ın kahve salonunda bilgilendirme toplantısı yapılacaktır. Tüm halkımıza ilanen duyurulur.
Ayza Bey kolay gelsin.
Belediye Başkanlığından Beyazıt ve Doktor Mehmet Akarsu mahallelerindeki doğalgaz yapılacaktır.
Sağ ol.
Tüm halkımıza ilanen duyurulur.
Merhaba muhtarım. Behçet, yanlış kişiyle geziyorum.
Yapma ya.
Vallahi yanlış kişiyle geziyorum.
Yanlış olacaksa Ahmet'le olsun.
Evet.
Üniversite sınavında bile yanlış şıkkı işaretlemedim. Gerisini sen düşün artık. Yani can olmayan, cin olmayan bir şeyi yanlış yapmadıysak böyle canlı, cinli arkadaşlarımıza da yanlış yapmayız. İyi günler.
Feyzi abi hayırlı işler.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun hocam.
Portakalda indirim yaptın.
Hocam indirim, her şey indirim. Çok güzel.
on iki buçuk lira.
He.
Abi şunu hediye paketi yapıver abi.
Hocama bak hocama.
Hocam bir mi o?
Nereciğim yarım kilo olmuyor ya. Yarım olmuyor mu? Yani onlara anacığım bu ya, onlara.
Emre abi nasıl pazar bugün?
İyi iyi. Sağ olun hocam.
Satış var mı?
He?
Satış yaptık mı?
Yaptık yaptık güzel. Güzel iyi. İyi hocam, bereket versin. Millet ihtiyacı kadar alacak.
Aynen.
Sadık hocam, sesim biraz boğuldu ama e, sabahleyin harmanı gördün.
Ee.
Bak e, şu anda harman bitmek üzere. Allah razı olsun. Senin takipçilerin geldiler geldiler çok kişi aynen senin ismi kullanarak Sadık hocamdan duyduk dediler.
Geldiler mi? Hadi ya.
Aynen. Seni çok takip eden bu hocam.
Evet.
E, bizim için bir veli nimetsin.
Allah razı olsun.
Aynen bak ben de çekmeye yetişemiyorum sabahtan beri. Hiç boşluksuz çekip koyuyorum.
Tamam.
Durma yok. Seslerim gitti, seslerim. Laf anlatırken ablacığım.
Ah.
yirmi lira her eve lazım. Buyur. Buyur ablacığım. Yarım kilo hemen sana da yarım kilo yapayım. Hiç sıkıntı yok. İstediğin yerden anneciğim. Şöyle. Şöyle bana bak anneciğim. Kesinlikle yamuk olmaz. Helal mal her yerde helal. Kilosu yirmi lira, on lira.